Merhaba. Çık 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 çık. Harika bir video ile karşınızdayız. Güneş gözlüğüm var, evdeyiz. Her zamanki gibi şöyle çıkarayım size, daha samimi bir konuşma olsun. otuz bir aboneye özel. Harika bir video. Meltuş'un isteme partisi.
Bir kişiyi düşürdüm, otuz iki oldu.
otuz iki mi olduk? Nasıl bir kanal sahibiyim, takip etmiyorum. Şık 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 şık. Evet, anca çıkabildik. O kadar çok güneş var ki şu anda bakamıyorum. Çocuklar değişik bir şekilde bana bakıyor. Geleceğin YouTuber olduğumu bilmiyorlar, yazık. Şimdi normalde fotoğraf falan çekilmek istemeleri gerekiyordu ama neyse, ileriki dönemlerde artık. Eve birkaç malzeme almıştık. Onlar geldi. Kartonlarını attık. Masayı kurduk ettik falan. Onların hepsini akşamleyin dolma sararken göreceksiniz diye umuyorum inşallah Aybükeciğim çekerse. Şimdi nasip olursa Kızılay'a doğru gidiyoruz. Otobüse bineceğiz. Otobüse indikten sonrasında Mertuş'la buluşacağız. Ona da birkaç bir şey bakacağız. Ondan sonracığıma evimize <laughs> geri gideceğiz inşallah. Kurabiye yaparken, murabiye yaparken görüşürüz. Yarın tarifleriniz varsa bekliyorum YouTube'a. Baktık YouTube'dan iş çıkmıyor artık. Kurabiye pasta yapımıyla para kazanırız. Yapacak hiçbir şey yok. <laughs> Gene fakirliğimizi konuşturduk ve gene otobüs. Mango'ya geldik. Dans etmekten kendimi alamıyorum. Buradan e, birkaç bir şeye bakacağız. Diloş pantolon gösteriyor. İndirimdeymiş. Hemen. H K Park'tan sonra sponsorum Mango. Ah, Burger'a gelen YouTuber adlı çalışmamız. Birazcık izin istedik. Düşünmeye karar verdik. Burada yenmediği için Kurtuluş <laughs> Kurtuluş Parkı'nda alıp yiyeceğiz.
Ne yiyeceğim? Neyi çok söylüyorum?
Bir, bir, bir sürü alışveriş yaptık ama bunların hiçbirini çekemedim. Mağaza görevlisi yanıma geldi ki biliyorum siz ünlü YouTuber Tuğba Gez'siniz falan fıstık dedi. Ama dedi eğer dedi sponsorunuz değilse çekemiyorsunuz maalesef falan dedi. O yüzden bize çekemedik ama bunun reklamını yapmayacağım anlamına gelmiyor. Şurada var. Şurada da bir sürü poşetler var işte.
O seri yetiş.
Ne?
Seri yetiş.
O ne demek? Bir şey göstereceğim. Bir dakika bekle, geliyorum. Gizli bir konu konuştuk. Aybüke az önce e, sipariş verirken kapattı çünkü karnı guruldamış. Duyulsun istemedi. Kameraman işte kameraman ama adı duyuluyor ediyor. Birazcık kendini cool göstermeye çalışıyor sanırım, emin değilim. Biraz kinlendim ona şimdi. Buradan Aybüke yaprak sarması yapmaya gidiyoruz. Biliyoruz dedik ama aslında bilmiyoruz. Ablam bir soruyor. Par- parmak kadar olması gerekirken kol kadar oluyor. Olsun, misafirlere artık öyle ikram ederiz. Özellikle Ömür abinin böyle tabağına şak diye kocaman bir tane koymayı düşünüyorum ben.
Nasıl koyacağım?
Şak diye.
Şak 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 diye. Ondan sonra öyle. E, şimdi Mertuş da vardı yanımızda, o ayrıldı. Mertuş'un duygu ve görüşlerini akşam alacağız. Birazcık heyecanlandırmaya çalışıyorum onu. Hiç heyecanlı değilim falan dedi, Ömür abi duymasın. <laughs> Eğer alabilirsem onun da görüş ve önerilerini alacağım. Ablam beni bekliyor. Bir iki dakika yanına uğrayayım. Tekrardan görüşeceğiz. Bu arada buradan e, tüm ailenin duymasını sağlayan bir sen e, Gönül Ünal'a çok büyük selamlarımı iletiyorum. Ünlü olduktan sonra ilk unutacağım kişi o. Tamam, o bana ulaşabiliyorken buna rağmen bekle dese beklerim bir ömür boyu. Merhabalar. Çok uzun kalmışız gibi yeni bir selamla giriş yapmak istedim. Şimdi etraftaki yeşil ışıklardan da anlayacağımız üzere çok yeşil bir mekandayız. Yeşillikleri çek. Şık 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 espri yaptım. Öyle. Şimdi şeydeyiz. Neredeyiz? Kurtuluş Parkı'ndayız. Burada bir yemek aldık. Şu anda hala pandemi sürecindeyiz. Belki bu videoyu yüklediğimizde pandemi sürecinin biteceğini düşünmüyorum da hani açıklar, kısıtlamalar falan kalkar. Devam edelim mi?
Evet.
Ben sen zorlanıyorsun diye şey yapmışım. O yüzden orada oturup yiyemedik. Saat dokuzda da kalkmamız gerekiyor. Şu an saat yediyi çeyrek geçiyor. Hemen e, bir şeyler yiyeceğiz. Bir boş masa bulmaya çalışıyoruz. Bizden başka salak olmadığını düşündüğüm için ben aslında boş olur diye düşünmüştüm ama çok fazla da boş değil ama çok fazla dolu da değil. Yüksek ihtimalle bir masa buluruz. Bir yemek yiyeceğiz. Yemek yedikten sonra hemen karşı durak var. Zaten Ankaralılar olarak biliyoruz ama o kadar çok takipçim var ki Türkiye'nin dört bir yanından, yakında da global bir kanal haline <laughs> geleceğim için bunların detayını vermek istedim. Hemen yemek yiyeceğiz. Kalkacağız. Aybükegil'e gideceğiz. Aybükegil'de de serinin devamını çekeceğiz. Ama onun öncesinde yüksek ihtimalle az sonra beni e, yemek yerken de göreceksiniz. Çünkü eminim ki çok merak ediyorsunuz bu güzellik nasıl yemek yiyor diye. Aybüke gülüyor. Çekiyor musun? O zaman ham diye ısırayım mı? Bir, iki, üç. Hmm.
Dırı, dırırı.
Ya eğlenceli bir şeyler çalsan repertuarda. Şık şık falan diye.
Dur. Arkadan müzik açamayız ya.
Neyse ben oynuyorum gene de.
Tamam.
Efekti yap. Ben şöyle bir geçireyim kameraman olarak ne kadar çalışanlarıma iyi davrandığımı görsün tüm YouTube halkı. Asla prim yapmıyorum. Şimdi şöyle topluca bir orayı da çek.
Tamam, geri bana çevirebilirsin. Eve geldik şu anda. E, Bağlarbaşı mahallesindeyiz. <laughs> Açık adres vereceğim az sonra. Gene ben çok yoruldum her zamanki gibi. Aybüke çok yorulmadıklarını söylerim ama benim sırtım bildiğin çatlıyor. Çok soğuk olduğu için de olabilir, bilmiyorum, emin değilim. Şimdi eve gidip nasıl yaprak sereceğiz diye düşünüyoruz. Artı Hürmüzcüğüme söz verdim. Söz yaprak sereceğim diye, ben yaprak sermesini bilmiyorum. Artık benim yerime birini bulurum. O sarar diye düşünüyorum. Ay biri geliyor, çok utandım. Neyse devam ediyoruz. Yürüyeceğiz, yürüyeceğiz, yürüyeceğiz. Bugün Aybükegil'de biliyorsunuz yeni masa aldılar. Biliyor musunuz bilmiyorum. Size bahsetmiştim ama. O masaya ilk siftahı biz yapmış olacağız. Buradan Hacer ve Fatma'nın kıskanmasını istiyorum. Öyle inşallah. Az sonra görüşürüz.
Alışveriş yorgunluğu olarak e, buraya böyle çömdüm arkadaşlar ve çömdüğüm gibi Aybük videoyu başlattı. Gazoz beni çok sever. Gerçekten bayılırız birbirimize. Şimdi buradan e, direkt yaprak sarması olaylarına geçeceğiz. Alışverişin sonuna geldik. Bir sürü bir şeyler aldık ama hiçbirinin benim olmaması biraz beni üzüyor. Çünkü bu benim vlogum değil. Bu bugünlük Mertuş'un vlogu oldu. Neyse, diğer ki vlogda dikkatleri tekrardan üzerime çekeceğimi düşünüyorum. Merakla cumartesi gününü bekliyoruz. Biz bugünle cumartesiyi birbirine bağlayacağız. Ee, öyle sunacağız sizlerin huzuruna inşallah. İnşallah e, röportajımızda da... Gazoz buraya gel oğlum. Onlar ısırılacak bir şeyler değil. Gel. Ömür abiden de... Ay Ömürlü değildi. Ay Ahmet amca beni dövecek. Ömür abiden de e, röportaj almaya çalışacağız. Mertuş'un bana bakışını görmenizi isterdim o sırada. <laughs> Ahmet amcandan sonra bana nasıl şiddet uyguladığını da çekeceğim. <laughs> Merakla bekliyoruz. Özür dilerim.
Ürünümüz ne kazanmak istediğimiz?
Market.
He, market. Onun başına bir şey ekle.
Süpermarket.
Evet.
Haydi hızlan çabuk seri.
Doktor var, onun neyi olur?
Civan, civanı.
Hayır, hayır, doktorun neyi olur doktorun?